Arkadaşlar şimdi peluşlarımı göstermeden önce abone olmanız lazım. Aboneler gelsin lütfen. Peluşlarımı göstereceğim şimdi. Pembe panter peluş göstereceğim. Merhaba, benim adım Pembe Panter Peluşu. <laughs> Benim adım Pembe Panter Pembe Pembe Panter Pembe Panter. Koluma bak, koluma bak, yüzüme bak, ha ha ha. Şimdi sıra bir zora. <laughs> Benim benim adım Rafa. Ru. Ya. Fa. <laughs> Merhaba, ben de onun babasıyım. <coughs> Mekanizmalı olan bir tane bir kırdığım bir tane bir hayvanla göstereceğim ama bu gerçek değil. Ve arkadaşlar şimdi o size abone olun, abone olun. Sizi çok seviyorum diyor. Video. Bay bay arkadaşlar. Bay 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 bay. Kemal Emir. Kiko ha ha. Ha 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 ha. Bakın arkadaşlar, odam benim odam. Odam, odam. Kar yağıyor, size göstereyim mi karı? Arkadaşlar karı göstereceğim size. Bakın şimdi. Size karı göster. Arkadaşlar kar. Karı görüyor musunuz? Kar yağdı. Görüyor musunuz karı acaba? Görüyor musunuz? Arkadaşlar kar yağıyor, gördünüz mü? Bay bay arkadaşlar. Abone olun. Abone olun yoksa ben sizi bulurum. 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 Abone olmazsanız on bin tane videoma abone olacaksınız. Çünkü benim bir sürü video var arkadaşlar. Bay bay.